Çeyrek mafya.
Hı.
Yeni siparişler verilmiş.
Hayır vallahi billahi sipariş vermedim.
Nasıl hayır?
Kokuyu da mı almıyor?
Vermişsin işte. Sen ne zaman böyle bir şey yaptın?
Her zaman böyle Abdurrahim böyle hazır mı olur bak kenarları.
Nasıl her zaman? Hazır işte.
Hayır bunlar ne? Ben yaptım tepsiler, kağıtlar bak hep de sayısı da bak. Sayı bak.
Kaç?
Gel.
Heh.
Gel.
Altı tane var orada. Burada daha fazla.
İki tepsi. Sıcak şimdi dokunamıyorum. İki tepsi hemen sıcak sıcak şimdi annem bile gidecek işte.
Sipariş verirken bir de söyledin yani. Abi yaptığınız tepsileri de getirin de kocam şimdi inanmaz falan mı dedin? Ne yaptın? Ha?
Aynen öyle söyledim. Dedim ki benim kocam hiçbir şeyi hak etmiyor. Sen tepsisiyle getir. Tepsisinin de parasını al hatta dedim. Bir de tepsisinin de parasını ödedim adama.
Hiç bana böyle şeyler yapmıyorsun ya.
Nasıl yap? Sen de al ye. Ye. Ye sıcak elim yanıyor ye.
Eline sağlık.
Yine sabah tamam delirttin sabah sabah beni. Hadi günümüz ne güzel geçecek şimdi. Hadi.